Sen izlemiş miydin bu yarışmacıları Merve?
Evet, izlemiştim Zuhal Hanım.
Hatırladın mı Ünal Bey'i, Mine Hanım'ı?
Evet.
Ve ay, bak nasıl mutlu oldu bak. Bak.
Anam, anam, anam.
Ay, ay.
Kızım, kızım.
Şu karşılaşma, şu buluşma, şu kavuşma.
Ay duygulandım.
Ben film gibi programındaydım ya eskiden.
Amcam nasılsın? Seni büyük sürpriz oldu seni görünce.
Sanki yeniden tanıştılar.
Ay iyi ki seni getirdim.
Seni görünce Zuhal Hanım'ı unuttum bak.
Beni unut, boş ver sen beni.
<laughs> Zuhal Hanım merhaba, nasılsınız?
Mahmut abicim hoş geldin. İyi misin?
İyisiniz? Çok şükür siz sorma, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyiz vallahi, çok iyiyim.
Ne yapıyorsun?
Gel gel.
Nasıl olmuşum Mahmut amca?
Her zamanki gibisin, süpersin.
Oh.
Hadi gel Mahmut amca otur gel.
Ay, Mahmut amcayı görünce bir başka sevindi. Ama onların mazileri var. Onlar aynı hafta yarıştılar.
Evet.
Ayırmayalım dedik onları.
Evet.
Çünkü damga vurdular Yemekteyiz programına.
Teşekkür ederim, çok iyi oldu.
Mahmut amca, testileriniz ne durumda?
Buyurun kızım. Pardon.
Önümüze kıracak mısınız?
Tabii ki.
Tamam, bekliyorum.
Özellikle sizin önünüze kıracağım.
Hadi önümde kır testi gel.
Geliyorum. Evet.
Yey, yanmadı elin değil mi?
Eli yandı mı Mahmut amca?
Yok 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 kızım.
Üfleyeyim mi elini?
Yok yok yok.
Üf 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 gel. Üf.
Hoş geldin tekrar Mahmut abicim.
Hoş bulduk.
Konuşacağız, sohbet edeceğiz. Hepiniz tekrar yeni sezona
Evet.
Çok teşekkür
hoş geldiniz. Yeni sezonumuzun
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
ilk yarışmacılarısınız. Hem bize hem size uğurlu olsun. Seyircilerimize de güzel bir seyir olsun, güzel yemekler olsun, güzel puanlar olsun. Puanlar çok önemli. Zira bu sezon biliyorsunuz iki yüz bin T L veriyoruz.
Evet.
Ya iki yüz bin T L.
Ne?
Yine gündüz kuşağının en yüksek ödülünü iki yüz bin T L için
Oo. Güzel.
Güzel.
yarışacaksınız.
Gerçekten iyi bir...
Güzel.
Evet.
Hayırlı olsun.
Güzel.
Şimdi bu kadro tabii ki hafızalarda e, iz bıraktı.
Hak eden kazansın.
İnsanlar sizleri çok konuştular, çok, çok sordular, çok sevdiler, çok yorumlar yazdılar.
Evet.
E, bayağı da bir izlendiniz her birinizde.
Yani şehirlere
Gelen.
Çok çok ama çok yani.
bakmadık ama bizim de yorumlarımız iyiydi.
Peki, sohbet edeceğiz ama ilk olarak e, gene geleneksel kurallarımız değişmedi. Prosedürlerimiz aynı, sürprizlerimiz ayrı. E, yine her zaman olduğu gibi Melis'in Samsun'dan taşıyıp getirdiği e, tabaklar bizim. Onun dışında her şey kendisi annesiyle geldiler. Evet. Bir bakın bakalım masasını nasıl bulacaksınız sevgili yarışmacılar.
Yarışmaya gelince şimdi menüye e, girerken biz e, Melis'in çorbası, Melis'in tatlısı falan ben şaşırdım. Acaba bizim Melis mi değil mi gerçekten onun karşısında görünce şok oldum ve çok mutlu oldum. Gerçekten onun yarışması için mutlu oldum.
Yarışmacıları gördüğüm zaman şaşırdım. Hepsi birbirinden iddialıydı ama bugünkü ilk günün yarışmacısı kıyafetiyle asolist gibi çıktı. İnanılmaz böyle yemeklerini merak ettim.
Yarışmacıları görünce şaşırdım. Ünal Bey, Mine Hanım da çok eğlenceliler. Mahmut Bey de çok eğlenceli ama aynı hafta yarışmaları beni biraz düşündürdü açıkçası.
Yarışmacıları görünce şaşırdım. Aa bu da var, bu da var. Hele Melis'i görünce dedim bu. <laughs>
Evet Merveciğim, seninle başlayalım. Nasıl buldun masayı?
Masa güzel, şık.
Evet.
Kendi kıyafetiyle de uyumlu olması çok güzel olmuş.
Uyumlu, golden golden, evet.
Ee, yazın bu güneşli havasına da gold gold iyi, iyi gelmiş yani.
Güneşi yansıtıyor ama biraz da serinlik var, esinti var. Ben de ceketimi giydim.
Evet.
Mine ablacığım sen nasıl buldun canım?
Güzel, fresh, temiz, şık, kendisine uygun bir masa hazırlamış. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Önemli olan yemekler.
E tabii.
Yemeklerle yarışıyoruz biz.
Tabii.
Tabii, tabii.
Yemekleri göreceğiz bebeğim, bakalım.
Evet.
Bakalım.
Peki Ünal Beyciğim?
Göreceğiz.
Son derece şık, kıyafetiyle uyumlu, sizin kadar sade ve güzel. Hoş, siz çok sade sayılmasanız da güzel, hoş, şık.
Olsun Ünal dedeciğim, olsun.
Dedi mi? Ay dediler götürün seni, dedi, ne oldu?
Amca, dede, Mine.
Yok ebe, nine.
Amcası burada.
Ne oldu? Zuhal Hanım ne oluyor?
Bebeksi Mine.
E, şeyden, yaşı küçük.
Mine teyze, Ünal dede.
Bebeksi Mine.
Mine teyze mi?
Bebeksi Mine.
Eyvah.
Kaldırma beni ayağa lütfen.
Daha ilk günden
Rica ediyorum.
Evet, evet.
kalkacağız ayağa. Evet Ünal amca, ama Ünal amca pardon. E, Mahmut amca.
Hayda.
Evet, masa her zamanki gibi kendi kızım gibi süper olmuş. Eline sağlık, emeğine sağlık. İnşallah yemekler de güzel olmuştur.
Oldu.
Evet.
Biz karnımızı doyursun.
Ve sezonun ilk yemeği ne çorbasıydı Melis'ciğim?
Ee, Melis'in Ağbaba çorbası.
Hı.
Aha, aa
Melis'in ağababa çorbası.
Aa baba çorbası.
çorbası.
Kendi tarifiymiş.
Oo,
Ee,
Ağababa
Ya.
yorumsuz.
çorbası değil de hanım ağa çorbası olsaydı daha iyi olurdu Melis'in.
bizimki Ağbaba.
Aa baba.
Aa baba.
Aha baba.
Aa baba.
Keşke amca çorbası deseydi kızım.
Aa, ama ay, amca çorbası olurdu.
Ay takılacak şimdi.
Evet.
Mahmut amcayı görünce çok sevindim.
Mahmut abi.
Evet Zuhal Hanım.
Abi demeyeyim ya. Mahmut abi diyeyim hadi.
Sıkıntı yok. Evet.
Ne, neler yaptın yarışmadan sonra? Nasıldı tepkiler?
Yarışmadan sonra tepkiler bayağı güzeldi, olumluydu.
Çok sevildin sen. Çok konuştular seni.
Güzel bir program oldu.
Evet.
Gerçekten buradan yarışmaktan gayet mutlu oldum. Güzel bir şekilde de ayrıldık.
Oh.
Ee, işlerimize de bayağı yansıdı, tanıyan çok oldu.
Oh.
Gittiğimiz yerde tanındık çok şükür sayenizde.
Oo, işler de arttıysa ne mutlu bize.
Ee, gelen müşteri de bize aa Mahmut amca dediler bize. Hep amca diye kaldık.
Sen Türkiye'nin Mahmut amcası oldun ya.
Mahmut amca olarak kaldık Zuhal Hanım artık.
Evet ama sizi o kadar sevdiler ki Melis'le Mahmut amcayı tekrar görmek istiyoruz diye binlerce yorum aldık.
Evet, çok yorum aldım.
Ve biz de zaten hani yeni sezona da tanıdık yüzlerle e, böyle iz bırakan yarışmacılarla başlayalım deyince direkt aklımıza sen ve Melis geldiniz.
Teşekkür ederim. Bizi buraya alay gördüğünüz için teşekkür ederim.
Zuhal Hanım, araya giriyorum, kusura bakmayın.
Gir canım.
Ben de gördüğüme çok memnun oldum. Burada daha yeni tanışıyorum kendileriyle ama inşallah bir e, arkadaşlık sezmem aralarında.
Öyle mi?
Yani puan anlamında
Abi dayanışma diyorsun.
Asla öyle bir şey olmayacak.
dayanışma. Evet.
Biz e, yarışmada da gö- gösterdik. Yani biz emeğe e, puan veriyoruz. Kesinlikle öyle bir şey olmayacak.
Teşekkür ederim.
Evet.
Rahat olabiliriz bu konuda.
Evet.
Yani pardon, onlar çok sevildi, çok istendi de ben figüran mıyım?
Estağfurullah. Ya öyle olsa burada ne işiniz var Ünal Beyciğim?
Kıskanmayın Ünal Bey.
Niye benim için?
Tam da size geliyordum.
Ee, ben aslan burcuyum.
En son Mahmut amca geldi. O Aslan Burcu, evet öveceğiz arada, pohpohlamak lazım.
Tüylerimi
Yaşlı da şey alınıyorlar belli bir yaş
Evet.
Ya evet, yaşlı tabii.
haddinden sonra Mine Hanım bilirsiniz şey oluyor.
Normal gibi.
bilirsiniz dedi sana.
E, <clears throat> e, kırılgan oluyorlar, hassaslaşıyorlar değil mi?
Tabii. Tabii. Evet, hassaslar.
Öyle davranmak lazım. En son Mahmut amca geldiği için onunla sohbete başladık. Size de geleceğim efendim. Merve'ye de geleceğim, Mine Hanım'a da, size de. Aa, sabrediniz lütfen. Peki e, Mahmut amcası e, geçen sefer Ay bak gene bak topuklara bak.
Evet tabii.
Ama bak
Evet, düşecek diye korkuyorum.
Kaç metre?
dikkat et o
Ben
Takılıyor.
basamağa.
ızgarada yürüyorum bu ayakkabılarla. Düşmem mümkün değil.
Vay.
Mazgallara basıyorsun. Evet.
Tabii.
Deliklerine girmiyor musun?
Eteğiniz de biraz uzun da o yüzden oradan takılıyor gibi
Evet.
Aman dikkat et
gördüm az önce.
Ama bu
baby'si, nazar değmesin.
Ayağında tabure mi var?
elbisede e,
Tabure mi var
Ayakkabınızı görebilir miyim
ne
ayağınızda?
Melis Hanım?
var mı?
Tabure mi var yükseltici?
Evet var Ünal amcacığım.
Melis Hanım, topukluyu giyerken eseceksin.
Buyurun.
Topukluğunun üstünde ben sek sek oynadım.
Bak, bak, bak. Aman duvara doğru gidiyorsun.
Anca seker işte.
Evet ya, seksek oynadı.
Bugün Tabii ki böyle
Zıp zıp zıplamıştınız, hiç unutmuyorum.
Yaşsal sizinki.
ya- yaşsal değil hayatım.
Yaşsal yani. Böyle sendromlar olur böyle yaşsal.
Taşıyacaksın ha bir elbiseyi su gibi böyle taşıyacaksın. Böyle böyle yürümeyeceksin.
Çorbamı getireyim sizinle ben tartışacağım.
Böyle gibi.
Yaşımızla vurma bize. Küp dururken küpecik gidiverir patlanarak.
Devrilecek.
<coughs> Allah korusun.
Aha.
Peki Merve sen neler yaptın görüşmeyeli? Bayağı bir zaman oldu çünkü sen yarışalı.
Evet, ben bayağı bir zaman oldu gelmeyeli Zuhal Hanım. O süre zarfında bir sağlık problemim vardı.
Aa geçmiş olsun.
Bahsetmiştim katıldığımda da. Belimden bir rahatsızlığım vardı.
Evet sanki.
Onunla ilgili ameliyat oldum.
Geçmiş olsun. Fıtık ameliyatıydı galiba değil mi?
Evet. Evet, kayma ve fıtık ameliyatı oldum.
Ay çok geçmiş olsun. İyi misin peki?
Onunla ilgili evet, şu an çok şükür hiç sanki hasta olmamış gibiyim.
Ma maşallah maşallah.
Maşallah. Evet, doktorumun da çok emeği var bunda.
Süper. Sağ olsun.
Teşekkür ederim kendisine. Yani çocuklarla evdeyim.
Heh.
Büyük oğlum ortaokula geçti. Yoğunuz.
Maşallah o bayağı büyümüş.
Evet, beşinci sınıfı bitirdi, altıncı sınıfa geçiyor şimdi.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım.
O Mine teyze beni çok kıskandı. Onun yaşsal sendromları var. Normal tabii bu yaşlarda o kadınlarda oluyor. Normal yani. Anlayışla karşılıyorum.
Sen de çok izlendin. Acayip iz bırakan yarışmacılardandı.
Evet.
Yorumları da bakmayın, bakmayın yani öyle naif göründüğüne, taşı gediğine koymasını bilir.
Evet. Evet, damarıma bastıkları zaman <laughs>
Damarına bastıkları kimler vardı senin haftanda ya?
hiç lafını açmayalım, boş verin Zuhal Hanım.
Aa dur dur geliyor bana yavaş yavaş geliyor. Biraz zaman geçti tabii.
Evet, pek hatırlamak istemiyorum o haftayı.
Ee, sizden sonra bayağı çoğaldılar burada. yirmi beş tane kedimiz var artık.
Maşallah güzeldi.
Maşallah.
Evet, Mine Hanım ise programımıza zıp zıp zıplayarak, sek sek sekerek, e, rastık çekerek, yastık dikerek.
Ne güzel. Rek. Evet, evet.
Siz neler yaptınız Mine Hanımcığım görüşmeyeli?